Biz burada ne yapıyoruz? Biz burada 3 boyutlu yazıcılarla bir hizmet veriyoruz. 3 boyutlu sistemler üzerine. Görmüş olduğunuz gibi çeşitli teknolojilerde 3 boyutlu yazıcılarımız var. Öncelikle 3 boyutlu yazıcı nedir? Bundan bahsedelim. 3 boyutlu yazıcı sizin dijital ortamdaki modelinizi somut nesneye dönüştüren cihazdır. Bunu nasıl yapar? Katmanlı üretim teknolojisiyle yapar. Kullandığı ham madde, kullandığı teknolojinin bir önemi yoktur. Bütün 3 boyutlu yazıcılar katman katman üretim yapmaktadır. Bir baskı tablası var. Ham maddeyi verdikten sonra katman katman plastiği eriterek üretim yapmaktadır. Görmüş olduğunuz gibi bütün plastik parçaları printer çıktısıdır. Bu şekilde kendi kendini üretebilen bir RepRap cihazdır. Bu cihazın ismi mesela Abbas. Türkiye'den RepRap projesine yüklenmiş ilk yerli printer'dır. Günümüzde 3 boyutlu yazıcıların bilinirliği her geçen gün artmakta. Bunun örneğin bu yılın başında %10'lardayken şu an %20'lerde bilinirlik. Bunu misyon edinmiş firmalardan birisi de biziz. İşte üniversitelere, sanayilere sürekli gidip teknolojiyi anlatıp uygulamalı olarak insanlara öğretmeye çalışıyoruz. Bu teknolojinin önünü çok açık olduğunu görüyoruz. Ya bundan mesela örneğin iki boyutlu yazıcılar ilk başta evlere girmemişti ama şu an baktığımızda neredeyse her evde bir iki boyutlu yazıcı vardır. Üç boyutlu yazıcılar da bu şekilde gün geçtikçe evlere kadar girmeye başlayacak. Şu an en çok kullanan sektörler baktığımızda mesela mimarlık ofisleri maket yapmak için kullanıyorlar. Çünkü süre çok daha düşük elle yapılan maketlere göre. Baktığımızda kalıp firmaları çok kullanıyor. Çünkü bir prototip üretmek çok daha maliyetli konvansiyonel yöntemlerle. Üç boyutlu yazıcıların hizmet verdiği sektörler şu şekilde sıralanabilir. İşte makine üreticileri, sanayi, gıda sektörü, medikal sektörü, onun dışında mimari sektör, inşaat sektörü gibi ana dallarda ayırabiliriz. Bugün baktığımızda geliştirilen teknolojiler içerisinde örneğin organik Daha doğrusu yapay organlar basılmaya başlandı 3 boyutlu yazıcılardan. Örneğin Amerika'da bir böbrek yapıldı yapay ve insan vücuduna monte edildi. Şu an mesela denemeleri yapılıyor. Olursa, eğer başarılı olursa önümüzdeki yıllarda göreceğiz ki hastalıkların çözümleri 3 boyutlu yazıcılar olabilecek. Onun dışında gıda sektörüne baktığımızda bugün mesela halihazırda alabileceğiniz çikolata basan printerlar var. Yemek yapmaya çalışılan printerlar var. Şu an onlar hala gelişme aşamasında. Tam böyle elde edilebilecek durumda değiller.
Merhaba, ben Can. Bugün PERPA TV ile beraber Perpa TV'nin logosunu 3 boyutlu olarak çıktı alacağız. Bunu nasıl yapacağımızdan bahsedeceğim. İlk olarak sizden gelen çizim veya çiziminiz yoksa tasarım desteği de yapıyoruz. Bunu logoyu 3 boyutlu olarak tasarımını yapacağız. Daha sonra bu 3 boyutlu tasarlanmış logoyu printerlar için özel olarak üretilmiş arayüz programlarında kodunu oluşturacağız. Daha sonra bu kodu printer'a koyup üretimine başlayacağız. Tasarımlar için genellikle 3 boyutlu modelleme programları kullanılıyor. Bunlar SolidWorks, AutoCAD, Rhino, ZBrush, 3ds Max. Ben Rhino kullanıyorum. İki boyutlu çizimi Rhino'ya koyduğumuzda extrude ederek, yani bir kalınlık vererek 3 boyutlu hale getiriyoruz. Yani gördüğünüz gibi her tarafı kapalı, belli bir kalınlığı olan bir logo haline geliyor. Bu logoyu STL formatında dışarı kaydediyoruz. Daha sonra kaydettiğimiz bu STL halindeki dosyayı Autodesk'in Meshmixer programında kontrol edebiliyoruz hatalara karşı. Çünkü çizimlerde bazen hatalar olabiliyor. Şu görünen mavi ve kırmızı çizgiler parçanın köşelerinin tam birleşmediğini gösteriyor. Bize hataları gösteriyor. Daha sonra bu hataları bu program üzerinden düzeltebiliyoruz. Program otomatik olarak hataların hepsini kapatıyor ve yekpare bir parça oluşturuyor. Şu an bitti. Gördüğünüz gibi gayet net bir şekilde logoyu aldık. Daha sonra kaydediyoruz.
Daha sonra çizdiğimiz bu logoyu şu an basacağımız cihazın arayüz programına koyduk. Şu görmüş olduğunuz mavi limitler baskı alan kapasitesi. Yani limitleri makinenin. Logomuz da buraya geldi. Buradan belli ayarlamalar yapabiliyoruz. Parçayı döndürebiliyoruz. Veya logoyu büyütüp küçültebiliyoruz otomatik olarak. Daha sonra programda bazı ayarları giriyoruz. Bu ayarlar parçanın yüzey kalitesini belirliyor. Bu yüzey kalitesi de yani yüzeyin ne kadar pürüzsüz olacağını belirliyoruz. Bu da katman kalınlığını ayarlamamız gerekiyor bunun için. Katman kalınlığı makinenin nozulun ucundan akan eriyik halde filamentin kalınlığı aslında. Yani ne kadar katman parçayı slice ederken, dilimlerken kaç katmana böleceğimizi ayarlıyoruz. Katman kalınlığı düştükçe, yani atıyorum en hassas 16 mikron, 100 mikron, 50 mikron veya 200, 300, 400 bu şekilde artıyor. 100 mikronda yaparsak yüzey pürüzsüz oluyor fakat zaman uzuyor. Atıyorum şu anda bu boyutlarda 14 saat sürüyor bu parça. Program bize onu da söylüyor. Eğer ben katman kalınlığını 150 mikron değil de 300 mikron yaparsam süre yarı yarıya azalacak. Parça daha hızlı çıkacak ama yüzey kalitesi bu sefer daha kötü olacak. Yüzeyde pürüzlülükler oluşacak. Aynı şekilde bu parçanın içinin doluluğunu da ayarlayabiliyoruz. İçi normal çizimde full dolu şekilde ama biz bunu boşaltabiliyoruz. İçini bal peteği şeklinde örüyor ve dışına kabuk atıyor. Bu kabuktan dolayı içi gözükmüyor zaten parçanın. Sadece daha hafif bir şekilde oluyor. Hem daha az malzeme gidiyor hem de baskı süresi önemli ölçüde azalıyor. Daha sonra oluşturduğumuz bu kodu SD karta kaydediyoruz.
Genellikle makine boyutları 30 santim, 20 santim, 40 santim gibi. Ama her boyutta üretim yapabiliyoruz. Nasıl yapabiliyoruz? Kesme, montaj, birleştirme, hani belli bir post prosesi oluyor. Zımpara yapılabiliyor ürünlere, boyama yapabiliyor, o birleştirme izleri kaybedilebiliyor. Ürünlerin fiyatlarını da kullanılan ham madde miktarına göre belirliyoruz. Printerların programları bize ne kadar ham madde gideceğini önceden söylüyor.
3D printer teknolojilerinin farklı farklı dalları olduğunu, farklı sektörlerde kullanıldığından bahsetmiştik. Burada da onun örneklerini görebiliriz. Örneğin plastikten katmanlı üretim yapan cihazların, masaüstü cihazların PLA, ABS ve Flex gibi 3 ana filamenti, yani ham maddesi olduğundan bahsettik. Şimdi örneklere baktığımızda mesela bu medikal sektörde ihtiyaç duyulan bir filament. Mesela ortopedik ayakkabıların, ayak tabanlarının ya da protezlerin yapımında kullanabildiğimiz flex filament gördüğünüz gibi gayet esnek. Onun dışında normal standart, hani dayanımı daha yüksek ve daha sert bir ham madde olan ABS'nin çıktı örneği mesela bu. Ya da PLA da yine aynı şekilde böyle mat veya parlak renkleri değişiyor tamamen üretici firmalara göre. Aynı şekilde oluyor. Bir de mesela PLA'ya katkılar yapılabiliyor üretim aşamasında. Örneğin mesela bu normal bir filamente %25 ahşap parçacıkları, partikülleri karıştırılmış hali. Dolayısıyla siz bu filamentle üretim yaptığınızda bildiğiniz ahşap görünümlü çıktılar elde edebiliyorsunuz. Veya aynı şekilde bunu bronza da uygulayabiliyorsunuz. Bunun dışında profesyonel segmentteki ya da biraz daha ileri düzey cihazlara baktığımızda örneğin reçineden, sıvı reçineden üretim yapan cihazlar, bunların kullanım amaçları genellikle kuyumculuk ve dişçilik sektörleridir. Daha küçük ve daha yüksek detaylı parçalar üretmeye elverişlidir bu teknoloji. Baktığınızda çok daha detay ve ufak parçaları bu teknolojiyle üretebiliyorsunuz. Bunların profesyonel segmentteki cihazları ise fotopolimer reçine kullanıyor. Foton yani daha düşük 16 mikron hassasiyetlere kadar inebiliyor. Gördüğünüzde şöyle bir filtreyi bile üretebiliyorsunuz. Bunu konvansiyonel yöntemlerle bir tane üretmeniz neredeyse imkansız. Onun dışında baktığımızda bu da yine yerli üretilebilen bir cihaz. Bu da plastik tozundan lazerle sertleştirerek üretiliyor. Dolayısıyla hareketli ve tek seferde bu şekilde parçalar üretebiliyorsunuz.
Plastik tozunun yanı sıra bir de seramik tozu var. Seramik tozunda ise ısı olmadan sadece boya ve kimyasal bağlayıcıyla full renkli çıktılar elde edebiliyorsunuz. Şu an için hani var olan, en yaygın olan ülkemizdeki teknolojiler bu şekilde. Tabi bunlar da bahsettiğimiz gibi gün geçtikçe ilerlemeye, gelişmeye devam edecek.
Katmanlı üretim teknolojilerinden birisi de full color üretim yöntemiyle kum tozu kullanılarak yapılan bu şekilde renkli baskılar elde edebildiğimiz teknolojidir. Burada genelde 6 milyon renk seçeneği sunan bir makine mevcuttur. Genelde şu anda Türkiye'de popüler olan insan baskıları üretimidir. Katmanlı üretim olduğu için çeşitli izler oluşur. Bunu her teknoloji için geçerlidir bu izlerin oluşumu. Bu izlerin oluşumunu gidermek için de çeşitli prosesler uygulanır. Mesela biz zımpara yapıyoruz. Farklı yöntemler de uygulanabiliyor. Bu şekilde zımparalayarak üzerindeki çizgileri yok etmeye çalışıyoruz edebildiğimiz kadarını. Daha sonra başka bir post proses uygulanıyor. Bunda da bir solüsyona batırılarak daha dayanımlı ve daha renklerinin canlı olduğu şu hale getiriliyor. Buradaki amaçlardan birisi, solüsyona katılmasının amaçlarından birisi dayanımını güçlendirmek. Çünkü bunlar toz şeklinde çıkıp kurabiye gibi hemen dağılabilen ürünler halinde oluyorlar. Daha sonra dediğim gibi solüsyona batırılarak bu şekilde renkleri daha canlı ve güçlü yapılar elde ediliyor.